bin dokuz yüz otuz sekiz Samsung Lee Byung-chul tarafından Güney Kore'nin Daegu şehrinde kuruldu. İlk olarak bir ticaret şirketi olarak başlamış, zamanla tekstil, gıda işleme, sigorta, güvenlik ve perakende alanlarına genişlemiştir. bin dokuz yüz altmış dokuz Samsung Electronics kuruldu. İlk olarak siyah beyaz televizyon üretimiyle elektronik dünyasına adım attı. Kısa sürede televizyon ve ev aletleri üretiminde önemli bir oyuncu haline geldi. bin dokuz yüz seksen üç Samsung'un ilk cep telefonu S yüz piyasaya sürüldü. Başlangıçta büyük bir başarı elde edemese de şirketin gelecekteki mobil teknoloji yatırımlarının temelini attı. Bu dönemde dijital ürünler ve bileşenlerin geliştirilmesine büyük yatırımlar yapıldı. iki binler, akıllı telefon pazarında devrim yaratan Galaxy serisi piyasaya sürüldü. iki bin dokuzda piyasaya sürülen Galaxy S, Samsung'un akıllı telefon pazarında bir lider olmasını sağladı. O zamandan beri Galaxy serisi yenilikçi özellikleri ve güçlü performansıyla tanındı. Başarılar. Samsung birçok ödül ve takdir kazanmıştır. Özellikle Galaxy serisi mobil teknoloji ve kullanıcı deneyimi açısından birçok uluslararası ödül kazanmıştır. Samsung'un yenilikçi ekran teknolojileri, güçlü kameraları ve kullanıcı dostu yazılımları markanın başarısında önemli rol oynamıştır. Günümüz Samsung, dünya çapında en büyük elektronik ve telekomünikasyon şirketlerinden biri olarak tanınmaktadır. Mobil cihazlar, televizyonlar, ev aletleri ve yarı iletkenler dahil olmak üzere geniş bir ürün yelpazesi sunar. Samsung'un Ar Ge'ye yaptığı sürekli yatırım, teknolojik yeniliklerin öncüsü olmasını sağlamaktadır.